Kanalıma hoş geldiniz.
Mangal yakıyorum.
Bugün mangal yapıyoruz.
Evet, salla oğlum.
Mangal da bende.
Neler yapıyorsun Yusuf Efe?
Şimdi kamp ateşini yapıyoruz. Ateşi yap.
Evet, kebap mı yapacaksın?
Kebap. Kebap yapacağız.
Tavuk yapacaksın.
Tavuk yapacağız.
Et yapacaksın.
Evet. Evet, şimdi kamp şeyini aldık.
Evet Yusuf Efe, nasıl yaktın bunu?
Yaptım. Ateş de yaktım. Ateşi de ben yaktım.
Arkadaşlarına ne önerirsin? Nasıl yakmasını önerirsin arkadaşlarına?
Arkadaşlar ilk önce çakmağı arıyorsunuz.
Evet.
Sonra birazcık bir şey koyuyorsunuz.
Evet.
Sonra hemen yakıyorsunuz. Böyle oluyor.
Evet, kömürlüğümüzü gösterelim. Kömürümüz bu değil mi?
Evet, kemiğimiz.
Evet, mangal ateşi bu. Evet Yusuf Efe, başka ne dersiniz Yusuf Efe?
Parkı da bakın.
Evet.
Parkı da göstereyim.
Evet, Yusuf Efe'nin parkı bu tarafta.
Kale parkı var.
Evet, kale parkı.
Tamam, onları da göstereyim.
Evet. Arkadaşlarına gelmesini ister misin buraya Yusuf Efe?
Video arkadaşlar buraya gelin.
Hı. Hı.
Birazcık uzak ama gelebiliriz.
İyice yap bakalım.
Dibiniz uzaksa da gelmesin.
Evet, yakın olanlar.
Yakın olanlar gelin.
Evet. Şimdi ateşimiz ne durumda?
Şimdi yanıyor.
Yanıyor. Şimdi bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Sen orada ne yapacaksın şimdi? Evet, arkadaşlar ne diyeceksin şimdi?
Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya geldik.
Evet.
Siz de gelin. Eviniz çok uzak uzaksa gel, gelmeyin. Uzak değilse gelin.
Tamam. Kanalına abone olsunlar mı?
Kanalıma abone olun.
Evet. İkinci videoyu çekecek misin Yusuf Efe?
İkinci videoda Arya Bahçesi'nde işleyeceğim.
Hayvanat bahçesine ne zaman gideceksin? Kaç bin like gelince gideceksin?
Şimdi gideceğim.
Şimdi mi gideceksin? Hadi.
Ama ilk önce yemeğimizi yediğimizde Arya Bahçesi'ne gideceğim.
Tamam. Şimdi sen kebap yapıyorsun değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlarına bay bay et.
Bay bay.
Görüşürüz de.